Neden bir oyun oynamıyoruz?
Ne? Ne oldu?
Girişe daha yakın bir yer var.
Hadi! Oh.
Bir, iki, üç. Of, bütün yerler kapılmış.
Nereye park ettiğini hatırlayamaz.
Ee...
Yüzünüzün şeklini değiştirin bakayım.
Ağlıyorum çünkü yürümek zorunda kalacağım. Abrakatara!
Yaşasın!
Olamaz, bakın.
Kaçalım. Neden bir oyun oynamıyoruz?
İyi fikir.
Yakında daha fazla park yeri.
Yer.
Ne? Nerede?
Oradaydı. Ama şimdi kapalı. Sıcak ve yağlı olsun.
Neden bir oyun oynamıyoruz?
İyi fikir. Abrakatara!
Arkadaşlar, park etme olayını aşmış bulunuyoruz. Park etme olayını aşmış bulunuyoruz.
Küçük gözümle görüyorum. Y ile başlayan bir şey.
Yoksa bu arabadan asla çıkamayacağımıza dair yeni boğucu...
Değil.
Yeni bir çıldırma başlangıcı mı?
Değil. Üzgünüm, açılmış mı diye bakmam gerekiyordu.
Arkadaşlar, park etme olayını aşmış bulunuyoruz.
Kurtulduk ve bulduk. Kurtulduk.
Abrakatara!
Kurtulduk.
Radyo Elmore. Son dakika. Şişman pantolonsuz orta yaşlarda pembe bir adamın Elmore şehrini rahatsız ettiği haberini aldık.
Dostum dur. Artık komik değil.
Sahi mi?
Sadece tuhaf.
Duyuyor musun? Bak, üzgün olduğumu söylemek istedim.
Hmm. İspiyoncu.
Bir şeye mi kızgınsın?
Bak, üzgün olduğumu söylemek istedim. Duyuyor musun? Ha, bunu daha ne kadar yapmamız gerekiyor? Dans ederek çıkana kadar.
İstiyorsan beni yakalamalısın.
Bu haliyle yeterince lezzetli.
Hey, ben ne olacağım?
Eğer ki... Pekala. Bir şeye mi kızgınsın?
Yapman gerekeni yap.
Eğer yemek istiyorsan beni yakalamalısın.
Lafını geri al.
İspiyonlamadım, sadece yardım etmedim.
İspiyoncu.
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Daha iyi hissedeceksin. Hayır, çok tuhaf bir rüya gördüm. Çok tuhaf bir rüya gördüm.
Eğer yemek istiyorsan beni
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Bu kadar espri yeter seni yağ parçası.
Lafını geri al.
Sen kendini daha suçlu hisset diye özür dilemeyeceğim.
Bir şeye mi kızgınsın?
Dilemeyeceğim. Beni düş kırıklığına uğrattın.
Lafını geri al.
Özür dilerim.
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Darwin mutfağı yakmıştı. Gumball bilgisayarı kırmıştı. Ben arabayla havuza atlamıştım. Ama tuhaf olan sonlara doğru birkaç kişiyi ezdiğimi hatırlıyorum.
Ah,
İspiyoncu.
Hamurum hamurum eğlenirsen güzel bir çörek olurum. Sabah ye, öğle ye, akşam ye, beni ne zaman istersen o zaman ye. Hamurum hamurum eğlenirsen güzel bir çörek olurum.
Neler oluyor?
Ya ışıltılı tozlar yok mu?
Hillary uyan. Evet, dediğim gibi.
Ve üç, iki, bir.
Bir büyük cappuccino, bir, bir büyük cappuccino, bir büyük cappuccino ama sütü, kreması ve kapağı yanında olsun, tamam mı? Bir büyük cappuccino, bir, bir büyük cappuccino ama bir büyük cappuccino ama sütü, kreması ve kapağı yanında olsun, tamam mı?
Efendim?
Evet, dediğim gibi. Bir büyük cappuccino, bir, bir büyük cappuccino, bir büyük cappuccino ama sütü, kreması ve kapağı yanında olsun, tamam mı? Bir büyük cappuccino, bir, bir büyük cappuccino ama süt, bir büyük cappuccino ama sütü, kreması ve kapağı yanında olsun, tamam mı?
Efendim?
Geceler upuzun ve harikulade.
Geceler upuzun ve harikulade.
Ah, rüyalar ülkesi. Uçup su altında nefes alabildiğim sihirli bir dünya. Gökkuşaklarının nehir gibi akıp hayvanların bulutlarda dans ettiği bir yer. Sınırları olmayan. Acaba muhteşem hayal gücüm beni bu defa nereye götürecek? Nereye götürecek?
Bir büyük cappuccino ama sütü ama sütü ama sütü.
Çöreğim çöreğim eğlenirsen güzelce karnını doyururum sabah ye.
Pekala, kestik. Bugünlük bu kadar. Sağ olun çocuklar.
Neler oluyor? Ah, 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 ah. Sasi canavara dönüşmüş. Ah, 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 ah.
Onlar haklı. Annem arkadaşıyla dövüşmez.
Başka seçeneği olmayabilir.
Onlar haklı. Annem arkadaşıyla dövüşmez.
Başka seçeneği olmayabilir.
Sorun istemiyorum. Hiç boşuna uğraşma Yuki, seninle dövüşmeyeceğim. Üzgünüm Yuki, sen kazandın. Sorun istemiyorum. Aa! Sadece bir çizik işte.
Para! Nerede?
Bu daha iyi.
Aa! Gidiyoruz. Neymiş o?
Annem arkadaşıyla dövüşmez. Annem arkadaşıyla dövüşmez.
Başka seçeneği olmayabilir.
Ne oldu? Saçımda bir tuhaflık mı var? Şapka takınca daha mı iyi? Ben de gözlerimin rengine uydu.
Üzgünüm Nicole. Ben sadece kıskandım ama...
What are old friends for? What are old friends for?
Size video oyunlarının faydalı olduğunu kanıtlamanız için üç şans veriyorum. Toplantı bitmiştir.
Başla.
Çocuklarımın gözleri kare oldu.
Kızım da ileri derecede kekemelik oluştu.
Sadece eğlenceli. Bu da neydi böyle?
Cıkkı başla. Video oyunlarının kötü etki bıraktığını düşünüyorlarsa bakalım kitaplar için ne düşünecekler? Çocuklar...
Oh, bu arkadaşlarımın bando provasını dinlemekten daha sıkıcı.
Aslında eğitim ve eğlence bir arada.
O kadar kötü değil.
Eğitim ve eğlence, eğitim ve eğlence bir arada. Aslında eğitim ve eğlence bir arada.
Hey! Bu dünya çapında bir oyuncunun vücudu.
Bize tam olarak ne anlatmaya çalışıyorsunuz siz?
Eğitim, eğlence, eğitim, eğlence bir arada.
Hayır.
Video oyunu.
Annemin beni uyardığı video oyunları bunlar mı? Nasıl oynanıyor?
Oyunların çocukların gerçekte bağlantıyı koparmalarına sebep olmadığını kanıtlıyor.
Bu muhteşem.
Nicole'ün takımı kazandı.
Zamanda yolculuğa çıkıyoruz evlat. Oh.
Pop müzik.
Siz de duydunuz mu? Siz de duydunuz, duydunuz.
Keçilerim yandı. Keçilerim yandı. Ay, uh.
Ve video oyunlarının çocuklarımız üzerinde tamamen olumlu etki yarattığını düşünüyorum.
Video oyunları eğiticidir. Bilmece çözme becerisini geliştirir ve hayal gücünü geliştirmeye yardımcı olur. Artık oynamak istemiyorum.
Bu yüzden Ebeveynler Birliği'nin başkanı olarak Elmore'daki tüm video oyunlarının yasaklanmasını istiyorum.
Haklı. Oyun oynamaya başladıktan sonra Ocho bu hale geldi.
O kadar kötü değil.
Ama eskiden böyle görünüyordu.
Anne, Lades kemiğine bir şey diledim ama gerçekleşmedi.
Ne yani? Gerçekleşeceğini mi sanmıştın? Sihir gerçek değildir.
Sihir gerçek değildir. Sihirli değnek. Ben de deneyebilir miyim?
Tabii.
Ben de deneyebilir miyim? Ben de deneyebilir miyim?
Efendim, anlamadım.
Sihirli değnek. Ben de deneyebilir miyim? Sanırım seninle çok iyi anlaşacağız. Oo. Sanırım seninle çok iyi anlaşacağız. Sihirli değnek. Sanırım seninle çok iyi anlaşacağız.
Galiba bir şey daha dileyecek.
Harika. Bununla bütün dileklerimi gerçekleştirebilirim, bilirim, bilirim. Her gün Noel olmasını diliyorum.
Hadi Darwin, beni taklit et. Beni taklit et. Hadi Darwin, beni taklit et.
Sihir gerçek değildir.
Bay Watterson, sizden rica etsem karımın göz bebeklerini bu çirkin görüntüyle doldurmaya bir son verebilir misiniz acaba? Çok komik görünüyorsun.
Sanırım seninle çok iyi anlaşacağız. Sihirli değnek. Sihirli değnek. Sanırım seninle çok iyi anlaşacağız. Bunu benim için mi yaptın?
Tabii ki. Sana söylememiz gereken bir şey var.
Neler oluyor? Neden durdunuz?
Böyle iğrenç bir saç şeklin olmasaydı.
Sihir gerçek değildir.
Keşke bunu söylemeseydim.
Dinleyin, babam oyun sahasında söylediklerinizi duymuş.
Aa, o mu?
O zamandan beri barakada saklanıyor.
En azından bizi oradan utandırmaz.
Dikkat geliyor.
Senin baban neydi iyi? Senin baban neydi iyi?
Benim babam da zengin. B altı vitamini bakımından. Potasyumu da unutma.
Senin baban neydi iyi? Baban neydi iyi?
Kımıldamadan terlemek beceremedi.
Senin baban neydi iyi? Senin baban neydi iyi? Senin baban neydi iyi?
Babam da kağıdı yenebiliyor.
Senin baban neydi iyi? Baban neydi iyi?
Boş versenize. Benim babam o kadar büyük ki.
Senin baban neydi iyi?
Kilo almaya ne dersin? İyi olmak da iyidir.
Bir becerisi yok mu?
Bir şeyler de iyi olmalı. Bir şeyler de iyi olmalı. Bir şeyler de iyi olmalı.
Turn it up, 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 up.
No! Vermiyorum.
Turn it up, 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 up.
Havalı bir kurtarış peşindesin demek.
Senin baban neydi iyi?
Aa, barışmanıza çok sevindim.
İyi olmak da iyidir.
Senin baban neydi iyi? Baban neydi iyi?
Bu adamın çocuklarına çok acıyorum.
Merak etme.
Pekala, artık özür dilemeye hazır mısın?
Hayır. Buradasın. Ee, bizi nasıl indireceksin?
Ee, şey...
İpek, her şeye rağmen onunla gurur duyduğumu neden söylemedim ki Darwin? Onunla gurur duyuyor.
Özür dilerim.
İpek. Onunla gurur duyuyor.
Yatağa düşmeyi deneyebilirdin.
Uzaklaşıp giderken fark ettim ki bir arkadaşımı kaybederken iki yeni arkadaşım olmuştu. İkisi de diğerinden çok daha üstün.
En azından kendi düşüncelerimi seslendirmeme izin verin.
Dostum, o kız yardım etmemiz için yalvarıyor.
Hayır efendim. Bir an için okulda başka çocuklar da olduğunu anlamaya çalış.
Kimin mesela?
Öyle değil. Dünya senin etrafında dönmüyor.
Ama yardım etme konusunda çok kötüler.
Öyleler ama...
Bilgiler.
Anlamıyor musunuz? Bu sizinle ilgili değil. Yardım etmek istiyoruz.
Bu sizinle ilgili değil dedim.
Sizinle ilgili değil mi? Sizinle ilgili Değil mi?
Sizinle ilgili değil.
Sana öğrettiklerimden sadece şunu hatırla.
Sizinle ilgili değil dedim.
Sizin ligi değil mi?
Hala anlamıyorum.
Affedersin, seni tanıyor muyum?
Dinleyin.
Hala anlamıyorum.
Aa, bizi rahat bırakın.
Sizin ligi değil mi?
Ne demek o?
Bilmem, Çinceydi galiba. Tekrar deneyelim.
Aa, sizinle ilgili değil dedim. İşin aslı bu gerçek hayat. Ve gerçek hayatta
kötü şeyler.
Aç zihnini.
Aç zihnini.
Aç zihnini.
Ne?
Gerçek anlamda değil. Aç zihnini. Aç zihnini.
Bırak yardım etsinler.
Yapmam gereken kendime inanmak.
Bırak yardım etsinler.
Tekrar deneyelim ama daha proaktif bir tavırla. Otobüsü durdurun.
Ne yapıyorsun sen?
Gözyaşlarını kurutuyorum. Bak burada sorun hayata karşı olan tavrı.
Bu sizinle ilgili değil dedim.
Sizin ligi değil mi?
İlgili değil dedim.
Bilgiler.
Sizin ligi değil mi?
Sizinle ilgili değil. Sizinle ilgili değil dedim.
Bilgiler.
Bu sizinle ilgili değil dedim.
Bilmem, Çinceydi galiba.
Dostum zamanda donduk. O sayfayı fazla hızlı çevirmiş olmalısın.
Evet. Üzgünüm efendim.
Ne?
Ne?
Dedi ki eğer bir daha gecikirseniz sizi okuldan atmaktan başka çarem kalmayacak.
Okuldan atmak mı? Yeah! Üzgünüm efendim. Bu oldukça tuhaf.
E, ne yapıyorsun?
Parkur. Üzgünüm efendim. Aa, alarm çaldığında kalkarım.
Ah, gecikeceksiniz.
Daha fazla böyle koşamam. Saat...
Şimdi saati sıfırlayacağız ve her şey yoluna girecek. Çevir hadi. Aa, alarm çaldığında kalkarım. Zaman için endişelenmemize gerek kalmadı. Gerek kalmadı. Gerek kalmadı.
Dostum zamanda donduk.
Bunun nasıl olduğuna inanamıyorum.
Ne, evet, ne kadar vaktimiz var? O saati Durmamız gerek.
Bekle, okula dönmek için sadece yedi saniyemiz var.
Ah, bunu söyleyeceğimi düşünmezdim ama okula dönmek zorundayız. Sana yan yan bakan biri olursa vur onlara. İşte böyle. Ne?
Ne?
Nedir bu? Ne derken ne var demek istedim.
Ne?
Ne derken ne? Ne?
Ne?
Kötülemek çünkü harikadır.
Neden burada kötü bir şey olacağını hissediyorum. Şüpheli derecede normal görünüyor. Bununla yaşayabilirim.
Her şeyin sonu kötü bitmek zorunda değil, öyle değil mi?
Tamam, şimdi itebilirsin.
Memnuniyetle.
Evet. Üzgünüm efendim. Dostum, sanırım fazla hızlı çevirdim.
Ha, belki de onu bu şekilde bırakıp...
Üzgünüm efendim. Şimdi saati sıfırlayacağız ve her şey yoluna girecek. Üzgünüm efendim. Üzgünüm efendim. Bunun derdi ne? Burada ne yapıyorsunuz?
Ödevlerini yaptın mı? Hayır, ağzımla yapmak zor oluyor da.
Maymun. Üzgünüm efendim.
Ha, belki de onu bu şekilde bırakıp...
Bunu kesin olarak çözmenin bir tek yolu var. Bir anne atışması.
Oh, acı sos. Hmm.
Acı sos.
Aa, vay canına. Oh, acı sos. Hmm.
Acı sos. Acı sos.
Acı sos. Acı sos.
Sen çekil.
Acı sos. Oh, acı sos.
Hemen biraz sıkacağım.
Oh, acı sos. Acı sos. Acı sos.
Durmayın, öpün hadi. Tamam, ben öperim. Ben öperim.
Acı sos.
Durmayın, öpün hadi. Tamam, ben öperim. Ne? Kaslarımı kime çektiğini sanıyordunuz? Çocuklar kusura bakmayın ama sanırım kartınızda bir hata var. En süper anne yazıyor ama korkarım benimki...
Ve sadece atışmaya hava katıyordum. Kötü mü oldu?
Evet.
Kötü mü oldu?
Evet.
Kötü mü oldu?
Acı sos.
Ve sadece atışmaya hava katıyordum. Kötü mü oldu?
Evet.
Acı sos. Acı sos.
Anne! Anne!
Bak, bağırmanın yararı yok.
Anne! Yardım et!
yüz doksan dokuzuncu tur esneklik.
Dikkat!
Uyarmalıydın. Böyle haksızlık oluyor.
Dikkat! Gelin yoldan.
Kavga mı edeceksiniz?
Dans en iyisi.
Ee, dans herhalde.
Oh, acı sos. Oh, acı sos.
Durmayın, öpün hadi.
Vay canına.
Tamam, ben öperim. Hı.
Oh, acı sos. Acı sos.
Durmayın, öpün hadi. Tamam.
Çok daha iyi. Her neyse baştan keselim. Annelerimiz bir şey bilmiyorlar değil mi?
Benim annem zaten hiçbir şey bilmez.
Bence hayatta kaldığı için puan verelim. Şimdi sıra Tobias'ın annesinde.
<laughs> Bu tur benim.
Oh, acı sos. Oh, acı sos. Acı sos.